Merhaba arkadaşlar. Son günlerde YouTube trendlerde epey ama epey üstlere çıkan bir dizi Sen Çal Kapımı dizisinde oyuncuları, başrollerin gerçek isimlerini, doğum tarihlerini ve şu anda kaç yaşında olduklarını sizlerle paylaşacağız. Hadi videoya geçelim. Kerem Bürsin dört Haziran bin dokuz yüz seksen dört tarihinde dünyaya geldi ve şu an otuz üç yaşında. Hande Erçel yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde dünyaya geldi ve şu an yirmi altı yaşında. Melisa Döngel yedi Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde dünyaya geldi ve şu an yirmi bir yaşında. İsmail Ege Şaşmaz on Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında dünyaya geldi ve şu an yirmi altı yaşında. Anıl İlter on yedi Eylül bin dokuz yüz seksen bir yılında dünyaya geldi ve şu an otuz sekiz yaşında. Bige Önal yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan tarihinde dünyaya geldi ve şu an otuz yaşında. Çağrı Çıtanak on dört Kasım bin dokuz yüz doksan tarihinde dünyaya geldi ve şu an yirmi dokuz yaşında. Evrim Doğan dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında dünyaya geldi ve şu an kırk iki yaşında. Elçin Afacan dört Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihinde dünyaya geldi ve şu an yirmi dört yaşında. Neslihan Yeldan yirmi beş Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz yılında dünyaya geldi ve şu an elli bir yaşında. Sitare Akbaş altı Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz yılında dünyaya geldi ve şu an otuz bir yaşında. Başak Gümülcineoğlu yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan bir yılında dünyaya geldi ve şu an yirmi sekiz yaşında. Alican Aytekin yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan yılında dünyaya geldi ve şu an otuz yaşında. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı ve yoruma da düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.